Bu evde yüzlerce insan yaşayabilir aslında. Ama 8-9 kişi yaşıyor. Ne kadar büyük bir ev.
Orası doğru. Birbirimizi ancak haftada bir görebiliyoruz. Ama merak etme sen. Seni her gün göreceğim.
Şurayı hatırlıyor musun? Orada kolumdan tutup beni zorla sağa sola sürüklemiştin. Hatırladın mı?
Evet, hatırladım. Özür dilerim.
Bayım, biz daha önce sizinle bir yerde tanışmış mıydık?
Aa,
Delhi Ticaret Odası'nın yıllık toplantısında filan.
öyle mi?
Belki hatırlamıyorsunuzdur siz. Her gün birileriyle tanışıyorsunuzdur.
Aa, bu arada siz ne iş yapıyorsunuz?
Tekstil. Chandni mahallesinde iki dükkanımız var. Karşı karşıya aynı iki dükkan. Büyük dükkan büyüğümüzün, küçük dükkan da benim.
<laughs> Ne kadar ilginç.
Ve biz sadece sari satmıyoruz. Özel tasarım üstler de satıyoruz.
Bayım gelecek toplantıda tekstil sektöründe kâr marjlarının düşürülüp rekabetin artırılması konularından bahsetmelisiniz.
Evet, evet.
Ah, ben başlangıçları isteyeyim.
Ah hanımefendi, bana da bir iş verin. Ben de size yardım edeyim, olur mu?
Sorun değil. Siz misafirsiniz. Hizmetçi değilsiniz. <laughs> Şaka yapıyordum. Sonuçta bizim bir sürü hizmetçimiz var. Onlar hallederler. Siz oturun, keyfinize bakın. Avara, başlangıçları getir.
Ve önce sen.
Şuraya bak. Hatırlıyor musun? İlk defa orada kayıp düşmüştük. Sen de bunu söyleyecektin değil mi?
Söylesene, kilolu alt tabaka ve sıkıcı bir kızın yanında Delhi'deki en şık ve bekar erkeklerden biri nasıl görünüyor?
Özür dilerim. O zamanlar seni tanımıyordum. Çok üzgünüm. Hadi unutalım bunları.
Asla olmaz. Bunları ömrümün sonuna kadar hatırlayacağım. Ne zaman kavga etsek gündeme getireceğim. <laughs>
6. defa düşüyorsun. Ne kadar dikkatsizsin.
Ne?
Merak etme. Artık kavga etmeyeceğiz.
Ne zaman kavga edecek olsak seni böyle kendime çekeceğim. İkimizin de öfkesi yatışacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.